Ani işitme kaybının nedenleri arasında sıklıkla görülen e, virütik enfeksiyonlar oldukça önemli yer kaplamaktadır. Herpes simplex virüsü, koronavirüs gibi viral enfeksiyonlar iç kulakta iltihabi bir yanıtı tetikler ve ani işitme kaybına neden olabilmektedir. Otoimmün rahatsızlıklar olarak adlandırdığımız bir takım hastalıklarda da iç kulak yapıları etkilenerekten ani işitme kaybına neden olabilmektedir. Bunlar arasında romatoid artrit, sistemik lupus eritematozus gibi otoimmün hastalıklarda hastalıkların geçmişine sahip kişilerde de ani işitme kaybı yaşamaları olasılığı arttırmaktadır. Mikrovasküler iskemi gibi vasküler durumlar iç kulağa giden kan akışını bozar ve ani işitme kaybına neden olabilmektedir. Yüksek sese maruz kalmak veya ototoksik ilaçlar gibi unsurlar da ani işitme kaybının gelişmesinde rol oynayabilmektedir. Ani işitme kaybı vakalarının bazılarında genetik faktörler de rol oynayabilmektedir. Burada belirli genetik mutasyonlar belirgin bir neden olmaksızın işitme kaybına yatkın hale getirebilir. İleri yaş, özellikle elli yaşının üstünde ani işitme kaybı gelişme riski oldukça fazladır. Ek olarak sigara içmek, aşırı alkol tüketmek, yüksek stres seviyeleri gibi yaşam tarzını etkileyen durumlarda ani işitme kaybının gelişiminde olumsuz katkı olabildiği bildirilmiştir. Hipertansiyon, hiperlipidemi, sigara kullanımı gibi kardiyovasküler risk faktörleri de ani işitme kaybı riskini daha yüksek olmasına neden olabilmektedir.